Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. BONE belirteci listelenmeye devam ediyor ve fiyat olumlu bir tepki gördü. BONE token almak istiyorsanız açıklama kısmındaki linki tıklayarak Mexc borsasından %10 komisyon indirimli BONE alabilirsiniz. BONE ile ilgili habere başlarken, bir sonraki BONE haberini almak için lütfen şimdi abone olun. Shiba'nın BONE jetonu yükseldi. Shiba Inu, BONE'un yönetim belirteci %10'un üzerinde yükseldi ve 2 Aralık hafta sonu boyunca Twitter'da trend oldu. CoinGecko'ya göre son 7 gün içinde BONE neredeyse %30 arttı. BONE tokeni son birkaç hafta içinde 1,00 dolara doğru yükseldi. Shibarium lansmanı hala ufuktayken, belirtecin zamanında 1,00 doları gölgede bırakma şansı var. BONE token, iki token listeleme duyurusu aracılığıyla cazibe topladı. New York merkezli bir borsa olan Uphold'un kripto ürün müdürü Joao Andre, diğer 6 belirteçle birlikte eklenen BONE belirtecini gösteren bir fotoğrafı tweetledi. Hindistan'ın önde gelen kripto borsalarından SunCrypto, 29 Kasım'da BONE listeleyeceğini de açıkladı. Hindistan'daki kripto üzerindeki yüksek vergilere rağmen, BONE listesi, popüler meme coin'e işlem hacmini artırmaya yardımcı olmalıdır. Dolar BONE, shibaswap merkezi olmayan borsanın DEX yönetişim belirtecidir ve Shibarium Katmanjiki blok zinciri için gaz tokeni olarak işlev görür. Shibarium blok zinciri geliştirme aşamasındadır ve token için bir dizi kullanım durumuyla başlatılması beklenmektedir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki BONE haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.